Lezzetli yemek tariflerinden herkese merhaba. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz lezzetli, harika cevizpare tatlısı tarifi vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Oldukça lezzetli olan bir tatlı. Herkesin damak zevkine uyacaktır. Hemen tatlımızı hazırlamaya başlayalım. Yavaş yavaş. İlk olarak şerbetini hazırlıyoruz. Bunun için üç su bardağı toz şekeri bir tencere içine döküyoruz. Üzerine yine üç su bardağı su ilave edeceğiz. Şerbetini hazırlamak için. Evet. Suyumuzu hazırladık, döktük. Şimdi karıştırarak ocağa kaynamaya koyacağız. Yavaş yavaş. Şekerin erimesini bekliyoruz. Bir on beş yirmi dakika kaynatacağız. Şerbetimiz biraz koyu olması gerek. Hemen şopur şopur su olmaması gerek. Evet, gördüğünüz gibi şu anda şerbetimiz suyunu kaynadı. Oldukça süresi doldu ve yarım limon sıkıyoruz üzerine. Limon suyunu sıktık ve tekrar limon suyu ile birlikte bir beş dakika daha kaynatacağız. Evet. Şu anda şerbetimiz hemen hemen oldu. Ocağı kapatacağız ve hamurunu hazırlamaya başlıyoruz. İlk olarak bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı ceviz içi kırıklanmış, üzerine yüz elli gram margarin, azıcık yumuşamış oda sıcaklığında, bir çay bardağı yoğurt ilave ediyoruz ve bir çay bardağına yakın, yarım çay bardağından fazla pudra şekeri döktük. Bir adet yumurtamızı kırıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da karbonat ilave ettik ve elimizle hamurunu hazırlamaya başlıyoruz. Tüm malzemeleri elimizle bir güzel karıştırıyoruz. Birbirine iyice yemesi gerek, yağın erimesi gerek. Elimizle bir miktar onları eriteceğiz ve karıştıracağız. Karıştırdık şu anda. üç su bardağı unumuz var ve unumuzdan azar azar dökeceğiz.
Bir paket kabartma tozu ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi kabartma tozunu ilave ettik. Karıştırma aşamasını tekrar yapıyoruz. Üzerine undan yavaş yavaş ilave ediyoruz. Çünkü birden dökersek sert olabilir. Yavaş yavaş elimizle yedirerek hamurumuzu elde etmeye çalışıyoruz. Biraz daha döküyoruz unumuzu. Kalan hepsini devirdik zaten. Yetecektir hamurumuz. Evet, hamur haline getirdik hamurumuzu. Gördüğünüz gibi hazır. Hazır tatlımızı yapmaya. Evet, bir tepsi içine margarinle yağlıyoruz. Yağlamasanız da olur ama ben yağlamayı tercih ediyorum. Hamurumuzdan tatlı şekerpare, cevizpare hamurumuzdan bir miktar koparıyoruz. Aklım şekerpareye gitmiş. Elimizle yuvarlıyoruz ve tepsimizin içine yuvarlak yuvarlak diziyoruz. Şekiller yapıp diziyoruz. Evet, bu şekilde tüm hamurları tepsimize diziyoruz, hazırlıyoruz. Evet. Evet, ayırdığımız biraz cevizlerimiz var. Yarım yarım ortadan ayırdığımız ve hamurların hazırlama aşaması şu anda bitti ve orta yerlerine cevizleri, yarım olan cevizleri bastırarak yerleştiriyoruz. Hepsinin ortalarına gelecek şekilde bastırarak içlerine yerleştiriyoruz. Evet, cevizleri yerleştirme aşamamız da bitti. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı süreceğiz. Cevizlerin kenarlarından sürmemiz yeterli olacaktır. Hepsinin üzerine sürüyoruz yumurta sarılarını. Evet, bu şekilde.
Evet, yumurta sarısı sürme işlemimiz şu anda bitti. yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırına pişmek üzere veriyoruz. yirmi yirmi beş dakika içerisinde kızaracaklardır zaten. Evet, tatlılarımız oldu. Fırından çıktı. Şimdi bir miktar soğumasını bekliyoruz. Bir beş dakika kadar. Şerbetimizi de daha önceden zaten hazırlamıştık. Soğudu. Evet, tatlılarımızı soğuttuk. Şimdi şerbeti kaşıkla üzerlerine gelecek şekilde ilk önden döküyoruz. Hepsinin üzerlerine. Evet, şerbetimizi bu şekilde veriyoruz. Gördüğünüz gibi tatlılarımızın şerbeti içinde. Bu şekilde.